Ben her zaman yapmaya hazırım. Hazırdım da bugün böyle bir görev tebliğ edildi. Ben bunu layıkıyla taşımak için buraya geldim. Ee, bu işler yalnız olmuyor. Kesinlikle insan seli gerekiyor. Ben öncelikle yani kelimelerin en başında süreçten ziyade şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle kırgın ve küskün kalınması ziyade biz tekrar toparlamaya ve tekrar iyileştirmeye geliyoruz. Biz İYİ Parti'yi tekrar burada yüceltmeye, tekrar koşmaya geliyoruz. Bizim ekibimiz çok sağlam, bizim ekibimiz çok iyi. Biz bütün teşkilatlarımızla, bütün kolluklarımızla biz her yere talip olmaya geliyoruz. Yakında ne kadar iddialı olacağımızı göreceksiniz. Biz makamda oturmaya değil, sahada çalışmaya geliyoruz. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Herkesin işi gücü var. Hepimize hayırlı olsun. Allah bizi utandırmasın sizler karşısında. Tekrar ayaklarınıza sağlık.